Evet, herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Ee, şu an adım adım villa modelliyoruz. Öncelikle AutoCAD planımızı açmıştık ve villamızda gerekli temizlik işlemlerini yapmıştık. Lütfen o videoyu izleyip bu videoya öyle gelin. Şimdi adım adım kolonuyla, kirişiyle bir villa modeli nasıl ortaya çıkartılır SketchUp'tan size bunu ba-, bundan bahsedeceğim. C T R L S dedikten sonra SketchUp'ımı açıyorum. Şöyle. Ardından bu D W G dosyamı SketchUp'a aktaracağım. Bir yandan da kayıtta mıyız? Böyle ara sıra takip ediyorum. Kolonuyla, kirişiyle, döşemesiyle bir villa modeli, basit bir villa modeli nasıl ortaya çıkartılır? Şimdi hemen başlıyoruz. Evet, SketchUp'ımız açıldı. Şimdi buradan dosyamızı aktarıyoruz. File, File, Import. Şurada masa üstünde villa modellemesi temiz hali diye kaydetmiştim biliyorsunuz ki bir önceki videoda. Close diyorum. Evet, geldikten sonra öncelikle line aracımı seçip, yani klavyeden L tuşuna basıp veya da buradan gelip L komutuna girip döşememi çiziyorum. Ben genelde böyle yapıyorum. Ben nasıl yapıyorsam şu an adım adım size ondan bahsediyorum. Bakın şurada da kolonlar var. O şuradaki üst kattaki çıkmaya denk geliyor. Hemen şöyle döşememi oluşturuyorum. Evet, bir tık şurayı uzattım. Şunu delete ediyorum. Döşememi çizdim. Hadi gelin bir de şey ayarlayalım. Yüksekliğimizi, döşeme kalınlığımızı. Evet, ben buraya yazmıştım zaten. Çünkü bir önceki videoyu, bu videoyu ikinci çekişim. Bir önceki videoda neler olduğunu anlatmıştım. H yüksekliği üç on beş, döşeme kalınlığı on beş santim diye ayarlamıştık. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru on beş santim döşeme kalınlığı veriyorum. Çift tıklıyorum. Make group diyorum. Benim kat yüksekliğim döşemeden döşemeye diyorum üç yüz on beş santim olsun diyorum. Yani üç on beş olsun diyorum. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hemen size bunu göstereceğim. Öncelikle bir rectangle alıyorum. Şuradaki kolonumu çiziyorum. Veya da klavyeden R tuşuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi rectangle burada. Rectangle alıyorum, çiziyorum ve P diyorum. Push pull ediyorum. Yani üç yüz santimi giriyorum. Girdikten sonra çift tıklıyorum ve make group diyorum. İstersek buna make component da diyebiliriz. Neden? Çünkü kolon bütün katlarda aynı. Ondan dolayı make component da diyebiliriz. Ola ki bir değişiklik yapacak olursak make component'tan yararlanabiliriz. Şu kolonumu da arkadaşlar anlaşılması için kolonum benim biliyorsunuz ki taşıyıcı sistemi. Bunu kırmızıya boyamak istiyorum. Kolonlar önemli çünkü.
Ardından şuradaki döşememi alıyorum. Bakın şunun üzerine kopyalıyorum. Yani şimdi size burada, e, bir kat yüksekliğini anlatıyorum. Döşemeden döşemeye demek bu döşemeden şu döşemeye gördüğünüz gibi lütfen şuradaki değere bakın. üç on beş demek. Yani benim temiz üç metrem kalıyor. Döşemeden döşemeye üç on beş. Gördüğünüz gibi üç yüz, üç yüz on beş santim yüksekliğim var. Doğru girmişim. Bunu delete edebilirim. Ardından şu kolonumu alıyorum ve M tuşuna tıklayıp C T R L'ye basıp kopyalıyorum. Tekrar yapıyorum aynı işlemi. Hızlı hızlı bakın. Çok pratik. Evet, bunu yaptıktan sonra şöyle yapıp tamamını seçip, çünkü sonuçta kolon her yerde aynı. Tıklıyorum ve bakın buraya koyuyorum. Şurada kolonum var mıydı mesela kontrol edeyim. Evet, burada varmış. Sildim, kaldırdım. Yine buralarda da var. Bakıyorum yine. Bakın hepsinde var. Aynı hizada gidiyor. Bakın şuraya da eklemem lazım. Evet, kolonlarımı ekledim. Ardından şöyle yapıyorum. Kendime bir bakış açısı belirliyorum ve tamamını seçip Move deyip C T R L deyip arkasında kopyasını bırakıp devam ediyorum. Evet. Yine bir bakış açısı seçmeme gerek yok. Zaten seçili. Ama bakın burada şöyle bir şey var. Aa, keşke bırakmasaydım. Olsun. Tekrar seçerim. beş tane kolon seçtim. Tekrar buraya taşıdım ve iki tane de şuraya koyacağım. Gördüğünüz gibi. Aslında burası sanırım veranda. <clears throat> Verandanın da bir döşemeye ihtiyacı var. Hemen oraya da şöyle bir rectangle aracımla döşeme çiziyorum. Şöyle olacak herhalde. Öbürü de korkuluğa giriyor zaten. Make group diyorum. Onu da yaptım. Ardından arkadaşlar ben genelde şöyle yapıyorum. Hatta gelin şurayı da ayarlayalım. Çünkü düşündükçe, baktıkça yeni fikirler ortaya çıkıyor. Bunu da kopyaladım. Kopyaladıktan sonra şuraya yapıştırdım. Ardından şu döşemenin şurasıyla oynayacağım. Döşemenin içine girdim. Grubun içine. Ardından buraya bir line çektim. Yüzey oluşturacağım bakın. Çünkü burada bir çıkma var. Evet. Push pull'a tıklıyorum. Push pull dedikten sonra şuraya kadar getiriyorum. Ve şurada da bir çıkma var. Hemen bunu da yapalım. Şöyle bir yüzey oluşturacağım. Line'a tıklıyorum.
Tıkladıktan sonra burada bir yüzey oluştu. Gördüğünüz gibi push pull diyorum ve bunu buraya kadar getiriyorum. Güzel. Bakın buradaki döşemeyi de yaptım. Hiç sıfırdan çizmedim. Gruptan çıkabilirim. Ardından şöyle, şöyle bir bakış açısı belirleyip kendime buradaki bütün kolonları alıyorum. Aldıktan sonra tıklıyorum. C T R L'ye tıklıyorum. Arkasını kopyasını bırakıyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Ve bütün kolonları buraya taşıyorum. Hepsi tamam. Gördünüz mü? Dosyaları açıklamalar kısmında bırakacağım sizin arkadaşlar. Sizin de çalışmanız için lütfen onları indirmeyi unutmayın. Hem D W G hem SketchUp dosyaları. Şimdi bir sonraki videoda hadi gelin şuralardan kirişler nasıl çizilir ve üzerine nasıl döşeme otur, oturur? Bunlardan bahsedeceğim. Hadi gelin bir sonraki videoya. Herkese iyi çalışmalar.